Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Anti-aging etkili, leke giderici çok güzel bir cilt bakım ürünü hazırlıyoruz. Hazırladığımız bu tarifle cilt üzerindeki koyu lekeler, istenmeyen tüyler ve koltuk altı kararmaları gibi sorunlardan kurtulabilirsiniz. Bunun için sadece bir orta boy patates yeterli olacak. Patatesi küçük küçük doğradıktan sonra hemen bir öğütücünün içerisine aktarıyorum. Sivilce izleri, akne izleri, güneş lekesi, kahverengi lekeler üzerine uyguladığınızda pigmentasyonu önleyerek lekelerin renginin açılmasını sağlar. Aynı zamanda cildinizin birkaç ton açılmasını sağlarken ciltteki derin kırışıklıkları da gidermede oldukça etkilidir. Bir tatlı kaşığı elma sirkesi ekliyorum ve bir tatlı kaşığı da taze sıkılmış limon suyu ekliyoruz. Bütün malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Bu hazırladığımız tarifi nasıl uygulayacağız? Önemli olan burası. Bizim için çok güzel fayda sunması açısından bunu öğütücüden güzelce geçiriyorum ve sık bir tülbent yardımıyla süzüp patatesin hem nişastasını hem de o güzel suyunu elde ediyoruz. Şimdi bu karışım ciltteki o ölü deri tabakasını attığı için anti-aging etkisi de oluyor. Ciltteki derin kırışıklıkları ve iri gözeneklerin içerisinde e, biriken kirleri temizlediği için cildiniz bebeksi ve porselen bir tene kavuşacaktır. Patatesin suyunu elde ettikten sonra o posasını atmayın, bir tabağın içerisine koyun ve bununla kendinize güzel bir peeling hazırlayabilirsiniz. Sadece tek başına bile o peelingi uygulayabileceğiniz gibi bunun içerisine kahve telvesi ve birkaç damla zeytinyağı ekleyerek etkilerini artırabileceğiniz güzel bir peelingtir. Aynı zamanda cildi de beyazlatır. Şimdi gelelim patates suyunun kullanılışına. Bu e, kullanmak için öncelikle kağıt peçeteleri böyle gördüğünüz şekilde kesip bu tabağın içerisine yerleştiriyorum. Öncesinde ne yaptık? Güzelce tabağa karıştırdık. Patatesin nişastasıyla birlikte güzelce bu kağıt peçetelerimiz bu suyu içerisine aldı. Temiz olan cilde, peeling uygulanmış cilde komple alın, yüzünüzün her tarafına, göz kapakları ve göz altları hariç güzelce yerleştirin. Boyun, dekolte ve el üzerlerine de ekleyin. Buradaki leke ve kırışıklıkları giderecektir. Bu kağıt peçeteler kuruyana kadar cildinizde bekletin ve kuruduktan sonra cildinizden bunu nazikçe çıkartıp güzelce cildinizi yıkayın. Bu hazırlanan karışım buzdolabında beş güne kadar saklanabiliyor. Cam ve kapaklı bir kavanozun içerisine koyun ve bu şekilde kullanacağınız zaman gün aşırı olarak uygulayın cildinize ve müthiş etkilerini sizler de gözlemleyin.
Hem ter kokularını giderecek koltuk altlarına yerleştirdiğiniz için, hem buralardaki kararmaları giderecek, hem de sizlere çok güzel pratik bir etkiyle şahane bir görünüm kazandıracak arkadaşlar. Malzemelere karşı hassasiyeti olan lütfen bunu kullanmasın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Tarifi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.